Özgür Özel, bunu işlemem lazım. Yani menüde vardı bu, değil mi? O yüzden bunu hemen işliyoruz. Ne diyordu bu arkadaş? İzleyelim.
Ve ülkemizdeki iktidar aslında tarihsel olarak Filistin meselesine sahiplenen bir iktidar gibi görünse de Trump'ın üzerlerinde oluşturmuş oldukları baskı ve Filistin'le sürdürdükleri ticari ve siyasi ilişkiler üzerinden geçtiğimiz hafta Türk siyasetinin tüm renkleri 8 parti birlikte büyük bir dayanışma mitingi gerçekleştirdik. Türkiye'de ses getirdi. İsrail'le örtülü ve gizli olarak halen daha yaptıkları ticareti ifşa ediyoruz ve hükümetin üzerinde bu konuda etkili ve net bir tutum takınmaları noktasında baskı yapıyoruz. Hükümet üzerinde sonuç vermiyor ama bu hükümete Filistin dostu diye oy veren seçmenlerde gerekli aydınlanmaya, bu konuda onların siyasi tepkilerinin ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor.
Efendim? Anlatabiliyor muyum? Nasıl yani?
Değerli yoldaşlar, öncelikle partimizle göstermiş olduğunuz dayanışma için teşekkürlerimi ifade etmek zorundayım.
Baskıdan
Geçtiğimiz 5-6 Mart'ta tam bu salonda yine bir konuşma yapmıştım. Türkiye'deki otoriterleşme eğilimlerinden söz edip Avrupa güvenliğini de etkileyen gelişmeler hakkında konuşmuştum. Aradan yalnızca 3 ay geçmiş olmasına rağmen Türkiye'deki otoriterlik arttı, artmaya da devam ediyor. Ülkemizde demokrasiye, halk iradesine ve partimize yönelik saldırılar yepyeni bir boyuta evrildi. Bölgemiz ise yeni çatışmalar patlak verdi. Şu anda Türkiye'de demokrasi ve adalet eşi benzeri görülmemiş ağır bir saldırı altındadır. Parti liderleri, siyasetçiler, belediye başkanları, iş insanları, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, gazeteciler, öğrenciler hakkında hukuksuz yargı süreçleri işletilmekte ve istisna olması gereken tutukluluk tedbiri bir genel kurala dönüştürülmekte. Yargılananların hemen hepsi tutuklu yargılanmaktadır. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu 15,5 milyon yurttaşın oyuyla partimizin Cumhurbaşkanı adayı ilan edildiği gün tutuklanmış ve Silivri cezaevine konmuştur. Kendisiyle birlikte 10 belediye başkanımız, 10 büyük ilçemizin belediye başkanı da cezaevindedir, hapistedir. 18 Mart'ta Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye'de Cumhurbaşkanı adayı olabilmek için gerekli olan üniversite diploması verilen üniversite tarafından 31 yıl sonra iptal edilmiştir. Diplomayı veren fakülte buna direndiği için önce dekanı değiştirilmiş, sonra da verilen akademik diploma akademisyenler iptal etmediği için üniversitenin içindeki ulaşım hatlarından, boya badanasından 19 Mart darbesi olarak nitelendirdik ve buna Ona uygun, bu tanımlamaya uygun şekilde bir mücadele geliştirmiş durumdayız.
İlk defa izleyenler için, açanlar için söyleyeyim ben. İngiliz Partisi CHP'nin genel başkanı rüşvetle, kurultay biliyorsunuz Mutlan geliyor, rüşvetle iddia olunduğu üzere başa gelen bir herif gitmiş Avrupa'ya Türkiye'yi kötülüyor. İlk defa açanlar için söylüyorum. Ve hala bir de Mustafa Kemal Atatürk Partisiyiz falan, o bizi okurdu, o da askeri izleyerek de hala Türk milletini böyle tahakküm altına almaya çalışıyorlar. Hala izleyelim, bir yer var.
Dün akşam gece 11'de İstanbul'daki her çarşamba akşamı yaptığımız bir büyük protesto mitingini bitirip 3 ayla buraya geldim. Her hafta sonu bir büyük şehirde o şehre göre tarihin görülmüş en büyük protesto mitinglerini gerçekleştiriyoruz. Şu ana kadar toplam 29 miting yaptık. 30.sunu tutuklamanın 100. günü olan önümüzdeki salı 1 Temmuz günü yeniden Saraçhane'de gerçekleştireceğiz. Bu süreçte PES'in başkanı, yöneticileri ve PES'teki tüm yoldaşlarımızın gerek bizzat Türkiye'ye gelerek gerek de uzaktan yayınladıkları
Nerede konuştuğunu soranlar var. PES'te konuşuyor. Yani sosyalistlerin olduğu bir yerde konuşuyor Avrupa'da.
bildirilerle verdikleri desteğe müteşekkiriz. Ülkemizin ve dünyanın içinden geçtiği bu zorlu dönemde Avrupa değerlerini benimseyen demokratlar arasındaki dayanışmaya çok önem veriyoruz. Burada gösterilen kıymetli gayretler çok önemlidir. Ancak Erdoğan'ın uluslararası toplumdan, Avrupa Birliği'nden, Avrupa Birliği'ne üye ülkelerden hissetmesi gereken basıncın %10'unu bile hissettiğini ifade etsem yanlış olur. Erdoğan şu an Türkiye'nin sahibi gibi davranmakta, Avrupa'nın güvenlik kaygılarını kendince
%10'unu, yani yapmanız gereken baskının %10'unu bile yapmıyorsunuz. 10 kat daha fazla baskı yapmalısınız benim devletim Erdoğan'a, Cumhurbaşkanı oluyor. Kim? Atatürk'ün partisinin başındaki Özgür Özel. Şaşırdık mı?
yönetmekte ve Türkiye'de %51 ile seçildiği pozisyonda son yapılan anketlerde %30'un altına düşmüşken, partimiz son yapılan seçimlerde birinci parti olmuş, belediyelerin %65'ini kazanmış, ekonominin %85'ini belediyeler açısından yönetiyorken, son ankette %41'lere oyu çıkmışken maalesef Avrupa'daki ülkeler, o ülkelerin yöneticileri Erdoğan'ı alternatifsiz ve ila nihayet Türkiye'nin lideri gibi gördükleri ve bunu ona da hissettirdikleri için bu onu iç politikada elverişle kullanmaya ve Erdoğan'dan başka dünyanın bir seçeneği yok, Erdoğan'dan vazgeçmezler izlenimini
Tamam. Ben izletmem gereken yeri izlettim size. Daha fazla uzatmaya, konuşturmaya bunun gerek yok. Buradaki önemli olan konu şu. Orada PES fotoğrafı var bir tane. Orada bir de en sola atmışlar bunu. Yani kendine göre en sağa atmışlar bunu. Şimdi 14 milyon, 15 milyon, 16 milyon oy verdi falan diye bir rakam dönüyor. 4 milyon küsur oy aldı CHP. Yok öyle bir şey. İkincisi zaten millet AK Parti'ye küstü de gitti. Hani sandığa gitmediği için. Bir de Fatih Erbakan meselesinden dolayı falan Ekrem İmamoğlu seçildi. Normalde seçilecek falan bir durum yok.
Bitti. Beni burada ilgilendiren şey her zaman olduğu gibi yine burası. Yine burayı da çocuklarınıza, gençlere izlettirin. Özel'i izlettirin. CHP'nin genel başkanı izlettirin. 100 sene öncesini anlatmıştım ya, İngiliz kralının geleceği bir ülke olacağız inşallah diyordu ya Atatürk. Mustafa Kemal itiraf. Vizyonsuzluk itirafı. Şimdi aynısı burada Özgür Özel için geçerli. Bizi yalnız bıraktınız diye ağlıyordu ya. Ekrem İmamoğlu kapattıktan sonra BBC'ye konuşuyor. Bizi yalnız bıraktınız. Ama aynı Özgür Özel. Şimdi gitmiş bu sefer de sosyalistlere ağlıyor. Yaptığınız baskının %10'unu ise yani %10 baskı yapmıyorsunuz diyor. Bir tek onu diyor, Türkiye'nin lideri görüyorsunuz biz diyor. 15 milyon oy aldık. %41'lere çıktık biz diyor. Toptan ilaççı, toptan eczacı deposu falan işletiyor yani. Eczaneci. Kuyruğu da başka yerden kaptırmış Ekrem İmamoğlu'na. Ondan dolayı zaten veya başka türlü her türlü Ekrem İmamoğlu'na destek olmak zorunda. Kemal Kılıçdaroğlu'nda yani orada biri kalkıp bir şey soracağım. Bu kurultay nedir ya, siz iPhone'la falan başkan devirmişsiniz Kemal Kılıçdaroğlu'nu falan dese verebilecek hiçbir cevabı yok. CHP'nin, Ekrem İmamoğlu'nun, CHP'lerin, o Aleviler diyorlar. Cumhuriyet bugün şey yapmış ya işte. Siyasal Aleviciler. Onların tam listesi çok önemli. Çalışmamız lazım bizim o konuyu. Oradaki liste, bunların yaptığı, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı çağrı şu. Tamam seni iPhone'la devirdik, rüşvetler dağıttık, hileler yaptık. Tamam Ekrem İmamoğlu da çaldı ama gelme, tekrar partinin başına gelme çünkü sen başka bir kanalı temsil ediyorsun. Biz Alevi de olsak adımızın düşkün konulacağını bilsek de bu hırsızlığı kabul ediyoruz. Yeter ki bu Erdoğan gitsin. Artık nasıl bir gözü dönmüş orayı siz hesaplayın. Bunların dediği bu. Bunun dediğinin Avrupa'da bir karşılığı yok. Hiç yok. Avrupa'da bir tane yalan söyledim, bir hırsızlık yaptın mıydı bitiyorsun. Bunların yaptığı ne? Bunu orada birisi sorsa ona, lan ne diyorsun yani sen? Sizin belediye başkanı hırsızlık yaptı, sahtekarlık yaptı. Milletin vergileriyle villa aldı kendisine falan. Bütün her şey dosya geliyor, yargılanıyor şu anda sizin belediye başkanınız. Sizin kendi genel başkanınız da zaten siz sahtekarlıkla indirmişsiniz. Sen ne konuşuyorsun dese orada hebelübe yapar, uçağa kadar ağlar. Ağlayarak gider, merdivenlerde ağlar. Ay beni buradan kovdular diyor. Allah sizi iyilerle karşılaştırsın. Hepinizi çok seviyorum. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in duasıyla uğurluyorum sizi. 2 saat 42 dakika süren bir birliktelik yaşadık. İnşallah Salı günü, 1 Temmuz Salı günü yine analiz merkezinde bu sefer Salı akşamı 9'da karşı karşıya geliriz, birlikte oluruz. Desteklerinizi hususen şahsen istirham ediyorum, rica ediyorum. Analiz TV destek olundan da WhatsApp hattından da öğrenebilirsiniz. 3 saate yakın süre. Evet, yine Hicri yılbaşımız mübarek olsun. Evet, elhamdülillah. Başka unuttuğumuz bir şey varsa yine hatırlatırız onu. Ekim ayındaki gelecek olan yargı paketiyle ilgili bilgi almaya çalışıyorum. Var bir bilgi. Bir 1/2 konusu var. Umarım doğrudur o. Çünkü benim savunduğum şeydi. Onu da inşallah bilgi sahibi olursam açıklayacağım. 1/2 sadece hani konuyu bilenler için söylüyorum. Biliyorsunuz 1/2, 3/2, 4/3 diye gidiyor ya. Çift mükerrer kalktığından dolayı böyle yaptı. 4 yok. 1/2 konusu bütün suç işleyenlerin aynı şekilde cezalandırılma meselesi, infaz meselesi. Onun zaten gelmesi lazımdı. Çok geç. Adaletsizlik o. Ama kesin bir bilgileri bir öğreneyim. Onunla ilgili olur ya, beni köşeye sıkıştırırsın sorularla. Onunla ilgili ben size bilgilendirme yapacağım. Allah'a emanet ettim. Geceniz hayırlı olsun. Hayırlı günler, hayırlı geceler.